arkadaşlar. Edip ne yapıyoruz bugün? Lavabo mu açıyoruz? Hayır tabii ki de <laughs> evet, açıyoruz. Evet arkadaşlar, arkadaşlar açmıştık zaten. Diğer lavabo evet. videolarımızı arkadaşlar, seyredebilirsiniz. standı var. Ben standına koydum. Evet diğer <laughs> videolarımızı seyredebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sırada bir kargo açılışımız daha var arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz ne aldık Elif? Sukupan. <laughs> Çok fan dağıldık arkadaşlar. Kargo açılımı yapacağız sizinle. Elif bu aralar gördüğünüz gibi bir alışveriş videosu daha sizinle yapmak istedik. Elif heyecanla açıyor arkadaşlar. İnanmıyorum. Daha kutusu var arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkacak acaba? Ben içinden çıkacak olanı biliyor musun peki? Hayır sürpriz. Sürpriz kutusu. mi? ciddi olamazsın. Ben de hiç olmadığı için ben sürpriz kutu aldım arkadaşlar. Hadi bakalım içinden ne çıkacak? Eyvim arkadaşlar. Hadi bakalım hangi School panda çıkacak Elif? Arkadaşlar Resmi var şimdi mı? Kutusu böyle. Bakalım. Bu oyuncak mıdır? Şimdi de trantim mı Elif? Allah aşkına ne bu olursunuz çok arkadaşlar. Değil. Bu kadar oyuncak almayın ne olursunuz. Biz video çekiyoruz diye hep Elif de çok sevdiği için aldı. Bakayım sıkıl panda. Arkadaşlar içinden çıkabilecekleri bunlar. Hmm, bakalım ne var. Arkadaşlar varmış? ben çok şu maviyi istiyorum. Çıkar mı sence? Bence. <laughs> sence bakayım. Çıkabilir Sence de. hangisi çıkacak? Bence arkadaşlar şu çıkacak gibi. Bakayım. Bence şu çıkacak. Parti yap. Ben bunu seçiyorum. E yani Hadi bakalım hangisi çıkacak? İstediğim bu mavi. çok seviyorum bunu. Da. Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar heyecanla bekliyoruz heyecanla açıyor. Yırttım valla arkadaşlar. Açılma yeri yok muydu onun? Bakayım ne çıktı içinden. Bir okay. paket, çıktı arkadaşlar. Okay. Paketini de gösterelim. Elif okay. heyecanlı yalnız. Videoyu da Ay yeşil mi? çıktı benim söylediğim çıktı inanmıyorum Ben de çok istiyorum. İkisi iki, de iki istediğim çıktı arkadaşlar. İyi hadi bakalım açalım. açıyorum Hadi bakalım açıyoruz açıyorum. arkadaşlar. Açıyorum. Benim söylediğim çıktı yalnız. Evet. Ama çok tatlı. Ne? Nasıl sence? Benim büyük. Bakayım, çok var şimdi. Bakayım. Aa ne kadar yumuşak. Elif çok güzel tüylü. Evet. Köklü. Yalnız ben evet. inceliyorum. Elif şu an heyecanla bekliyor zaten. Kaç <laughs> gündür onu bekliyordu. <gülüyor> nasıl <gülüyor> Elif? çok güzel. Bakın yani bakalım. Gözleri de oynuyor. Şöyle koy bakalım ben böyle dikkatlice çekeyim onu. Çok dikkatli olmadı çünkü. Şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi nasıl bir şeymiş? Bunda tepesinde bir star deri gibi bir şey var burada. Böyle saçları var. Kızın saçlı. Keleni var böyle çok tatlı. Uyumuş çıkmış Ne kadar evet. güzel. Arkada ne yazıyor? Parita mı yazıyor? İsmi yazıyor arkadaşlar. Burada pembe bir tüylü böyle lila rengi. Çok güzelmiş bir tane daha almak istiyorum. Güzel bir şeymiş bu da Elif'ciğim. Evet. E ben bunu çantama takarım. Hayır. Bu benim olabilir. La, la, la. Bu aralar çok moda. <laughs> arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım güle güle kullan evet. Arkadaşlar aldığımız sıkıl panda'nın kafası yamuk çıktı Olsun Böyle de biz çok beğendik Bence de arkadaşlar Böyle kafası yamuk çıktığında da bu tarafa bakıyormuş gibi ya Evet güzel oldu Hayır, bence de yani. Her türlü Elif beğeniyor nasıl olsa Soru yani. yok Elif'te Hiç, Bir videomuzun sonuna geldik Arkadaşlar kargo evet, çalımızı yaptık sizin için <laughs> Abone olmayı like atmayı Unutmayın Hoşçakalın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.